Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allah Teğâbun suresinin 15. ayetinde buyuruyor ki: İnnemâ envâlukum ve evlâdukum fitne. Ancak sizin mallarınız ve evlatlarınız bir fitnedir. Peki burada mallarınız ve evlatlarınız bir fitnedir ne manaya gelir? Şimdi fitne kelimesinin olumsuz bir manası var. Yani fitne kötü bir şey demektir. Ancak Arapçada ve hatta bu bütün dillerde de vardır. Bir kelimenin farklı farklı manaları olur. Yani kullanıldığı yere göre manası değişebilir. Burada da fitne kelimesi, yani bu ayetteki innema envalukum ve evladukum fitne. Mallarınız ve evlatlarınız ancak bir fitnedir. Ayetindeki fitne kelimesi imtihan manasına gelmektedir. Yani mallarınız ve evlatlarınız sizin için büyük bir imtihandır demektir. Mesela bir insanın çok malı vardır, çok parası vardır. Allah birçok ayette zekatı emrediyor. Etüz zekâ, zekatı verin buyuruyor. O kişinin o çok parası var ya, işte o parası onun için ne olur? İmtihan olur. Büyük bir imtihandır. Veya işte Allah ya eyyühellezine amenu enfiku diyor. Ey iman edenler infak edin. Şimdi kişinin malı çok, parası çok. Malları büyük bir imtihandır. Bakalım o mallardan infak edecek mi, etmeyecek mi? O elindeki parasından zekat verecek mi, vermeyecek mi? İmtihandır. İslam zenginliğe düşman değildir, paraya düşman değildir ama zenginlere zekat vermeyi emreder, infakı teşvik eder. Evlatlar da öyledir, büyük bir imtihandır. Yani bir evladı yetiştirmek, büyütmek, ona İslam ahlakını öğretmek, Allah'ın ayetlerini öğretmek büyük bir imtihandır ve o çocuk Allah'ın dinini yaşayacak mı, yaşamayacak mı? Çok büyük bir imtihandır. Yani Cenab-ı Allah bu ayeti kerimede Tegabun 15. ayette malların ve evlatların bizler için büyük bir imtihan olduğunu söylüyor. Allah bu imtihanı kazananlardan eylesin.